Mersin'in Mezitli ilçesinde bir sitede yaşanan kazada kadın sürücü HÇK otomatik kapı açılırken yanlışlıkla gaza basarak hem kapıya hem de içeri girmekte olan komşusu Eşref Asil'e çarptı. Asil'in bacağında 4 kırık tespit edilirken hastaneye kaldırılarak ameliyata alındı. Site yöneticisi olayın tamamen bir kazadan ibaret olduğunu, taraflar arasında husumet olmadığını belirtti. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
Bir komşumuz burada, site sakinimiz, hanımefendi. İçeri girerken kapıyı açıp kapının açılmasını beklerken dalgınlıkla fren yerine gaza basıyor. Gaza bastığı için de o an donuyor sanırım. Kapıyla beraber kapıya çarpıyor. İki tane de komşumuz burada kapının önünde birbirleriyle konuşurken bir tane komşumuzun son anda kendisini kenara çekmesiyle olası bir facianın önüne geçildi. Şu anda hastanede ayağında kırık var iki yerinde. Onlarla ilgili ameliyat oluyor. Herhangi bir hayati tehlikesi bulunmamakta. Bu sevindirici bizim için. Buna sevindik. Çok şükür o da tedavisini olacak. Herhangi bir komşular arasında herhangi bir husumet, başka bir durum söz konusu değil. Anlaştılar. Biz gerekenleri kendileriyle hepsiyle konuştuk. Birbirlerine yardımcı oluyorlar. Gerek hastamızın hastane bakımı masrafları konusunda, gerekse diğer araçlara, burada araçlara da zarar verdi. Araçlara ve kapımıza gerekli konularda anlayışlılar, yardımcı oluyorlar. Her türlü şeye yapıyorlar yani. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Herhangi bir husumetli bir mevzu değil. Tamamen kaza. Öyle diyelim.